200 bin kişi, 200 bini geçtik takipçi sayısında YouTube'da, benim adıma bir rekor. Amerikan borsalarından bahsediyoruz, yatırımcılıktan bahsediyoruz, girişimlerden bahsediyoruz. 55 yaşından sonra kalkıştığım bir yolculuk ve bugün geldiğim yerden gerçekten çok memnunum. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum ve bu teşekkürümü somut bir hediye ile göstermek istiyorum. Evet, burada görüyorsunuz 201 bin üye. Hediye nedir derseniz sade basit bir hediye aslında. Ben biliyorsunuz finans konusunda, girişimcilik konusunda, para kazanmak konusunda, biraz da motivasyonel konularda yazan, çizen, konuşan, eğitimler veren, videolar hazırlayan birisiyim. Burada da Amerikan borsasından biraz bahsediyoruz. Bu bir eğitim serisi aslında. 10 modül var bu eğitim serisinde. Yeni modüller de eklenecek. Bizim YouTube katıl seviyesi üyelerimiz için hazırlanmış bir eğitimdi. Ama 200 bin kişinin geçmenin şerefine hepinize paylaşmak istiyorum. İleride buna yeni modüller de eklenecekler. YouTube katılıcı arkadaşlar, Discord seviyesi arkadaşlar, Haddini Aş kulübündeki dostlar, sizler de sakın bozulmayın. Ben de daha çok eğitim var biliyorsunuz. Daha opsiyonları konuşacağız, daha ileri başka programları konuşacağız ama ben herkesin gerçekten para kazanmasını istiyorum. Ve Türkiye'de pek çok insanın yatırımcılığı süper yanlış anladığını, yanlış yönettiğini görüyorum. Özellikle de ben biliyorsunuz Türk borsasına pek bulaşmıyorum. Kriptoya da fazla bulaşmıyorum ama Amerikan borsaları konusunda gerçekten iddialıyım. Orada çok yanlış şeyler yapılıyor. O yüzden böyle bir eğitim silsilesini hepinizle paylaşmak istiyorum. Kendime misyon olarak beni takip eden herkesin zenginleşmesini, refaha kavuşmasını koyuyorum. En büyük önceliğim gerçekten bu. Ülkemizin şartlarının çok zor olduğunu biliyorum. Koşullar gerçekten ağır. Bunun içerisinde çabalıyorsunuz. Belki biraz para kazanıyorsunuz. O parayı nasıl değerlendireceksiniz? Veya bir miktar birikim yaptınız, onu nasıl değerlendireceksiniz? Bunlar sizin geleceğinizi belirleyecek konular. Bugünden özellikle genç arkadaşlar için bu daha da önemli. Bugünden vereceğiniz kararlar 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra hayatınızı tamamen değiştirecekler. Ben 58 yaşıma geldim. Geriye doğru bakınca pek çok pişmanlığım var finansal kararlarla ilgili. Sizin işte bu hatalara düşmemenizi istiyorum. Ayrıca borsalar zor yerler. Zaman zaman sizi korkutmaya çalışıyorlar. Zaman zaman sizi aşırı heyecanlandırmaya çalışıyorlar. Bir sürü olaylar üst üste binebiliyor. Biz tabii Discord grubu üyelerimizle bunları günlük olarak yönetiyoruz ama sizlerin de eğitimli olarak bu savaşa hazırlanmanızı istiyorum. Bu 10 modül şu anda yüklenmiş durumda ama yayına yavaş yavaş girecekler. Yavaş yavaş derken de önümüzdeki 2 hafta içerisinde hafta içi her gün saat 19.30'da bir yeni eğitim modülünü izleyebileceksiniz. Şu ilk modülü daha evvel de Twitter'da bir paylaşmıştım. Belki oradan görenler, izleyenler vardır ama daha sonraki modüller hep yeniler. Bakın böyle 10 tane modül akıyor. Yatırımcının psikolojisinden başlayacağız. CanSlim ismi verilen önemli bir metodolojinin içinden geçeceğiz. Temel teknik analiz, temel temel analiz yöntemleri öğrenmeye çalışacağız. Neleri takip etmek gerekiyor? Nasıl yatırım kararları verilir? Bütün bunlarla ilgili 10 tane eğitim önümüzdeki 2 hafta boyunca hafta içi her gün saat 19.30'da yayınlanıyor olacaklar. Şimdiden gidin. Bakın bu ana sayfam benim. Ana sayfada hemen tüm videoların altındaki bölüm bana hatırlatlara böyle hemen bir tıklayın ki hiçbirini kaçırmayın. İnanın bana aşağı yukarı 4 saat süre herhalde bu 10 videoyu izlemek. İzledikten sonra Bugünküden daha yatırımcı haline geleceksiniz. 2 hafta sonrası içinde niyetim tıpkı bugün şu kripto ile ilgili eğitici videom gibi bu tip eğitim videolarına devam ettirmek. Ben Türkiye'de herkesin daha yatırımcı olmasını istiyorum. Çok önemli çünkü yüksek enflasyonlu bir ülkeyiz. Para kazanması zor bir ülkeyiz. Maalesef ülkemizin parası değer kaybetmiş bir para. Kaldı ki dünyada da Amerikan doları da değer kaybediyor aslına bakarsanız. O yüzden paranızı nasıl değerlendirdiğiniz çok çok önemli. İşte bu konularda biraz yardımcı olabileceğimi umuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum sizlere. Kısmet olur da bir gün 300 bin üyeye ulaşırsak daha başka hediyelerim de olacak, söz veriyorum. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.